Oh tamam asistan tamam. Seni dinleyeceğim. Gizli gizli kostümlerle eve girdim ya. Uf, hemen şurada kostümümü çıkartmam lazım. Hemen şu dolabıma koyayım. Oh şunu bir çıkarttım. Artık şekilim ya böyle, görüyor musun? Heh. Vallahi dedem, ben amcam da görmedi. Aslında evde değilmiş. Uf, tamam ya, biraz gezelim. Asistan burada mısın? Evet Peter Bey. Aa, ben seni düzenleyecektim. Neyse de e, sen benim adımı nereden biliyorsun ya? Algılıyorum. Hmm, tamam güzel. Vallahi sevindim. Tamam, bir şey var mı, bir durum falan? Hemen kostümlerimi giyip gideyim. Yok ama okul vakti geldi. Ha, kaç gündür okula gitmiyordum ya. Gitsem mi? Gidin. Tamam ya gideyim. Of. Neyse şu yoldan gideyim bari ya okula. Merak ettim vallahi ne olacak. Ah, Mary de oradaydı. Harry arkadaşım da orada. Vallahi çok güzel vakit geçeceğini umuyorum. Hemen şöyle bir gidelim. Aa, Mary orada. Konuşmam lazım onunla. Ee, selam Mary, ne yapıyorsun? Aa, iyiyim Peter, ne yapıyorsun? Kaç gündür okula gelmiyordun, ne oldu? Ee, evet gelmiyordum çünkü e, üşütmüştüm. Evet üşütmüştüm. E nasıl üşüttün ya? on on gün boyunca. Yani garip geldi. Yani evet garip gelebilir. Ee, neyse merhaba demeye gelmiştim ya öylesine. Hmm, görüşürüz ya, zaman ben eve gitmem lazım. Tamam görüşürüz. Oğlum ya ne oldu acaba? Aslında da eve tam bizim yanımıza bir gidip baksam mı ne oluyor? Normalde hiç böyle bir eve gitmezdi diyorum. Duvardan in. Duvardan in görebilir. Kim orada mı? Nerede ya? Hayda ne oldu ya?
Hayda, ne oluyor ya? Nerede şu an ki? Nereye kayboldu lan iki dakikada? Neyse. Gideyim bir, bir bakayım ya. Neyse. Ah, ah, bırakın beni, bırakın. Ah, seni bırakmayacağım. Hayır, imdat. Kapat çeneni. Hayır hayır ya, ben illaki kostümü giyeceğim. Bir şey oldu ya kesin. Tıt tıt. Alo asistan, ne oldu? Alo, ne oluyor ya? Asistan Peter Bey, acil durum. Acil durum mu? Nerede, ne oldu? Allah aşkına ne oldu ya? Ha? Mary arabada kaçırılıyor. Ne, Mary arabada kaçırılıyor mu? Hangi araba, hangi? Söyle. Arkanızdaki araba. Şu araba mı? Hemen işini bitireyim. Yok. Hayır. Ona benzer bir araba. Hmm. Ama kaza ettiler. Lan nerede? Koru, konum, yer tarif et. Yer yer yer. Hadi. Düz git. Tamam. Lan ne oldu ya? Of. Of ya, ben bir şey olacağını biliyordum. Peki kim kaçırmış biliyor musun? Tespit edebilir misin? Evet. Şu anda Venom kaçırmış. Lan Venom. Ulan Venom. Lan tam nerede? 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 Hadi lütfen söyle. Sola gidin. Sola mı? Bekle. Hemen şuraya çıkayım. Şuradan sola değil mi? Evet. Tamam.
Oh in. İn. Geldim. Nerede? Ah be geldim. Şu araba mı? Ah, mi? O adını söyleyemem lazım. Yoksa ya anlayabilir. Hani ya nerede? Hani görünmüyor asistan. Bana yalan mı söyledin? Şaka mı yaptın bana? Hani ya nerede? Durun, sakin olun. Burada olmalıydı. Seni bir güncellemenin zamanı geldi bence. Of nasıl ya? Nerede olabilir? Nerede? Onu bulmam. Oh, boğuluyor, boğuluyorum. Oh, atmayın beni. Oh, oh. İmdat, imdat, imdat. Of ya, bulmam lazım. İmdat, yardım edin. Lan ne oluyor? Ses geldi bu taraflardan. Bir şey mi oldu ya? Lan havuzda. Mary havuzda mı? Deniz, denize atmışlar. Ah bekleyin. Hanımefendi sizi kurtar, kurtaracağım. <clears throat> Sırtıma atlayın lütfen. Hadi. Ah, oh tamam. Buradan çıkıyoruz şimdi. Sıkı tutunun. Ah, oh tamamdır. Şöyle. Oh tamamdır. Ee, kim acaba bir soru sorsam. Sizi kim kaçırdı? E, bilmiyorum. Beni e, siyah bir yaratık bir kaçırdı. Çok korkuyorum. Teşekkürler. Örümcek Adam Bey. Ee, bir şey değil, bir şey değil. Ee, tamam. Görüşürüz. Oh, kurtardım ve içim rahatladı. Hatta götüreyim evime, evine ya, bekle. Bekle hemen götüreyim onu evine. Ee, hanımefendi şey e, sizi isterseniz evinize götürebilir götürebilirim. Aa, gerçekten mi? Götürürseniz çok sevinirim. Evet evet ya götürürüm. Ee, gelin sırtıma atlayın hatta. Hop.
Din. Hop. Tamamdır. Tamam. Gidiyoruz hadi. Tam olarak neredeydi eviniz? Ee, benimki şu, bilmiyorum ama tam olarak şey, Peter diye birisini tanıyor musunuz? Ee, nasıl yani? Heh. Şu sol taraf mı? Heh, evet, evet. Çok teşekkür ederim. Ee, bir şey değil. Acaba siz kimsiniz? Çok merak ediyorum. Ee, bir an güvenli olursa bura açıklarım, bilmiyorum. Tamam, geldiniz. Görüşürüz. Hadi bay. Ee, teşekkürler, teşekkürler. Of, onun kimliğini öğrenebilsem çok iyi olurdu benim için. Of, neyse ya, arkasından konuşmayayım. Hemen. Ah. Ben şu kapıyı açsam. Nereden bildi ya şurası mı falan? Acaba bizim okuldan mı? Aa, bizim okuldan alsa çok iyi olur. Neyse. Oh, hemen şu üstümü de çıkartayım. Oh. Hemen eve de gireyim. Oh, selamun aleyküm ben amca. Oh. Ah be, bakalım haberlerde ne var?